Hadi gidelim. Şu helikopter ne saçma oldu ya. Uçağın iki tarafında birer helikopter. Bir solunda bir sağında. Ne işe yarıyor ki? Ben de her şeye yorum yapıyorum. Ya bu bir adaya birbirlerini öldürsün diye atılan insanların uçak sahibi falan olması ne garip değil mi? Helikopterinin olması. Bunlar mahkum ya. Birbirini öldürsünler diye bir adaya atılıyorlar. Gerçekte öyle ama adalarda bu şehirlerin falan ne işi var? Ben olsam hiç ev koymam. Bir oyun yaparım, ada yaparım, gerçekten adalar yaparım. 50 kişiyi de oraya atarım. Bıçakla. Ağaç, ormanlık, arazi, sağa sola silah koyarım.
Bence bu arkadaşlar röntgen var da. Bakalım PUBG banlayacak mı? Bakın. Bütün botların milimetrik olarak nerede olduğunu hepsini biliyor. Şimdi buna koşuyor. 3 botu da üçünü de görünmezken vurdu. Biz de koşuyoruz ama şöyle, biz paraşütle inerken görüyoruz. Mesela diyelim ki Granus'a atladık. İnerken bakıyoruz botları güzelce. İki tane Granus'a süzüldüğünü görüyoruz misal. Bir tane Granus'un altındaki evlere, bir tane üstündeki evlere veya ne yapıyoruz? İki tane vurulunca üst tarafa giden bot o evlerden birinde lootluyor demektir. Koşup, ama biz böyle yapmıyoruz. Böyle bir nokta atışı, böyle bir nokta görüş yok. Gidip botu arıyoruz yani kendini göstermezse. Bu direkt botların çok sık indiği yerler var. Mesela oralara yöneliyoruz. Ama taşın altındaki botu bulmuyoruz öyle biz. Tam o yana yönelirken ya camdan görüyoruz ya koşarken görüyoruz. Bu arkadaş görmeden odaklanıyor. PUBG bunu banlamayacak ama ben röntgen diyeceğim buna. Gerçek adam olsalar ne fark ederdi? Bakın gördü. Bakın şimdi. Ama 300 metreden görüyorlardı değil mi bunlar? Render mesafesinde görüyorlardı herhalde. 300, 290 küsür oldu. Bak şimdi direkt ona gidecek. Acaba deminkileri arkadaşı göstermiş olabilir mi buna? Ama PUBG 2 gündür sırf bir tane kaya arkasına baktı diye bir de çatışma anında iki kişiyi banladı. İkisi de haksız ban aslında. Çünkü başka sahne yoktu. Power'a 4 kişi atladılar. İç içe bir çatışma anı. Karşı takımdakiler geri çekildi. Bir tanesi kaya dibinden bunlar banlanan oyuncunun arkadaşlarından birini vurdu ki onun orada olduğunu düşünüp görmemesi veya arkadaşı söylememesi imkansızken o arkadaşı banladı.
Evet, maç burada bitecek. Bu kötü oldu. Bu arkadaş elimizden kaçacak galiba. Ya şimdi ne demeli buna? İnerken görüyor mu şu taraftaki botu? Bunlar. 260, 204, 300 küsür. 431, 200 küsür. 147. 142. Arkadaş alakasız bir yere bakıyor. PUBG bu arkadaşı banlamayacak biliyorum ama ben bu arkadaşta röntgen olduğunu kesinlikle düşünüyorum. Bakın. Görünür mü? Hayır. Görünür mü? Hayır. Arkadaşı o tarafa bakıyor. Bu da göremez. Bir evin içinde o zaten. Loot yapıyor. Arkadaş zaten o tarafa sıkıyor. Ama bu bakın buna gidiyor.
Bu bir. Bu iki. Bakın şimdi. Arkadaşının alakası yok. Zaten arada ev var. Bakın. 180 metrede var. Bu arkadaş banlanmayacak. Ben de video atacağım. Bakın. Gerçek olsa ne fark eder? Ayak sesi mi geliyor 134 metreden? Bakın şimdi. Neden oraya? Neden şuraya değil? Neden buraya değil? Neden şuraya değil de direkt oraya bakılıyor? Nasıl gördü? Siz görebiliyor musunuz? Bakın ben görmüyorum. Bakın. Bakın nasıl takip ediyor. Bakın. Tam çıkacağı yerde. Bu iki. Demin arkasına bakmıştı. Bir 180 metredeydi. Bakın şimdi direkt ona gidiyor. Bu üçüncüsü. Evet. Ben diyorum ihlal bulundu. PUBG diyecek. İhlal yok. Arabası güzeldi. Bakın. Gördünüz mü? Halbuki 2 gün önce 2 kişi banladı PUBG. Ya o videoları yanlışlıkla sildim. Keşke silmeseydim de şunun arkasına koysaydım. İkisi arasındaki farkı bulun deseydim. İkisi arasındaki fark ne biliyor musun? Bu arkadaşın aracı. PUBG bu arkadaşı banlamaz. O 3 botu da röntgenle vurdu. Bizlerden bir tanesi şaşıp yanılıp yapsa banlanır. <clears throat> Bakın benim incelem doğru mu? %91 öyle. Haybiye kimseye bir şey demiyorum yani. İhlal yoka bakmayın siz. Arkadaşlar videoları var bende zaten. Bakın ihlal var, ihlal yok diyor. Yani bu arkadaşlar hep ihlal yok diyor zaten. Yani şunun şu kadarı ihlal yok diye.
İzlemeden sırf ödül için bakın. Paşalar gibi ihlal var. Otomatik nişan var arkadaşlar. Bakın ihlal yok diyorlar. Öyle bir otomatik nişan ki arkadaş buraya bakarken şuradaki duvara gidiyor mermileri. Tabi buradakine. Ama bakın ihlal yok diyorlar. Evet. Kartal sistemi. Ya şu seviyeye kim gelir? Hani bu sezonda kamuya açtığın şeyden bakarsak bir sene sonra gelir insanlar. Çok eskiden olup da hala oyun oynayan varsa belki buradadır. Ona değil, sen şuna bakacaksın. Öncelikle. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu arkadaş 3 tane botu röntgenle vurdu ama banlanmadı. 2 gün önce mesela bir tanesi Power'da onu bir anlatayım. Bu arkadaşlar Power'da arkadaki binaya indi. Başka bir takım da hemen diğer tarafında ilerisindeki hangarlara falan dağıldı. Tabi bunlar iner inmez silahlarını kapıp bunlar da 4 kişi, karşı taraf 4 kişi. O hangara doğru, eski kaldırma yerinin olduğu yer. Oraya doğru yöneldiler. Bunun banlanan oyuncunun arkadaşından bir tanesi dışta önde gidiyordu. Orada birileriyle çatıştı. Kaya arkasından biri sıkıp onu bayılttı. Raporlanan kişi de o kaya arkasına eğim aldı. O kişi baydığını bitirmek için çıkınca da vurdu. Sonra diğer iki kişi de duvar arkasında birkaç kişi vardı. Onları vurdular. Ve olay bitti. Video da burada bitti. Kesinlikle bir röntgen yok. Olması için yani bir şey yok. Hem ayak sesi mesafesindeler, hem dört takım iç içe çatışıyor. Hem bir arkadaşını baymış o kaya dibindeki. Ve bu arkadaşa röntgen dedi bu PUBG. Ama gördünüz 3 kişi 3 tane botu evlerin arasından, arkasından 200 metreden, 180 metreden görüp odaklı gitti bu vatandaşı banlamadı. Neden biliyor musunuz? Royal Pass'ları var. Almış. Abonelikleri var. Aracına bakılırsa belli ki bayağı bir de UC harcamış. Maalesef bu da PUBG'nin bir diğer gerçeği. Abi bana Royal Pass al. PUBG beni banlamasın diyoruz. Ve bu videomuzda böyle kapatıyoruz. Banlanmayan röntgen. Bir tane daha eklendi.